Evet arkadaşlar, Bağ'ın ikinci bölümüne geldik ve reklam çıktı. Şimdi biz çarpıyoruz. Evet arkadaşlar, akıllı bardağının ikinci bölümüne geldik sizlerle. Hoca acaba neler ne olsun? Arkadaşlar top olsun. Futbol topu. Kullandıkça azalan ya da biten bir şey mi? Hayır. Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlı bir şey mi? Hayır, yanlış. Bir insanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi bu? Evet, doğru.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağım zannediyorsun değil mi?
Bulamayacaksın tabii ki.
Öyle öyle. Öyle öyle.
Evet, bulamayacağım.
Sen dur. Sen dur.
Sen dur. Ortalama bir market ya da manavda satın alabilecek mi? Marketlerde satılıyordur. Evet diyeyim. Bu şey yiyilip içilebilen bir şey mi? Hayır. Her evde bulunan bir şey mi bu? Ee, emin değilim. Büyüklük olarak mik- mikrodalga fırının içine sığar mı bu şey? Evet. Bu şey pil, elektrik veya...
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Evet.
Bilemedim gitti.
Tamamdır. Bu şey pil, elektrik veya benzeri enerji kaynaklarıyla mı çalışır diyor bize. Hayır. Normal top. Su ile yıkanır mı? Su ile emin değilim, yıkanıyor bazen. Kirlenince. Üzerine oturmak için mi kullanılıyor bu şey? Hayır. Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır? Hayır.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Allah Allah. Tamam. Hayvanların ürettiği ya da hayvanlardan üretilen bir şey mi bu? Yok, hayvanlardan çıkar mı top? Hayır. Bilgi gösteri bilgi gösterir mi bu şey? Hayır. Genellikle yazın mı görülür ya da kullanılır? Emin değilim. Dışarı çıkarken yanına alınması gereken bir şey mi bu? Hayır. Sıvı mıdır? Hayır. Cebi var mı bu şeyin? Hayır. İnsan taşımak için kullanılır mı bu şey? Top taşır mı? Hayır. Top taşımaz. Sivri ucu var mı bu şeyin?
Dur bakayım biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim.
Ol bakayım. Hayır. Ortalama bir banyo ya da tuvalet bulunan bir şey mi bu şey? Hayır. Temizlik bezi, kadın pedi, tuzlu. Yanlış bildi arkadaşlar. Bilemedim.
Tamam itiraf ediyorum bilemedim. Ne kadar zor sordun ya.
Hayır anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Ne yapalım?
Şey bana bir şey daha versene. Ha, bak bu sefer bileceğim.
Tam tam bir tane daha şans veriyorum.
Gerçekten çok azimliyim.
Arkadaşlar bu sefer ne olsun acaba? Çay damla hoca, e, çay bardağı olsun. Kendini kendine soralım arkadaşlar. Çay bardağı için gidiyoruz. Devam et. Başla. Kullandıkça azalan ya da bir şey midir?